Arkadaşlar demeyeceğim. Böyle video çek.
Tamam. Arabayı yaptık. Sıra nerede acaba?
Sıra polis arabası da.
Hangisini yapacağız?
Sıra polis arabası da.
Buradaki binaları tamamlamak ister misin?
Bu sefer polis arabasını tamamla.
Peki. Orada polis arabası mı varmış?
Evet.
Bul bakalım parçalarını neredeymiş.
Ama nerede bilmiyorum ki ben, sen bul. Ben bulayım.
Bir adet salatalık geliyor. Evet, puzzle'a devam. Polis arabasını bulamadık. Bu olabilir mi?
Olmaz. Bu helikopter.
Uçak.
Helikopter.
Uçak.
Helikopter o.
Ama bence uçağa benziyor. Helikopter gibi üstü yok. Pervanesi.
Helikopter bu.
Tamam.
Balık, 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 balık.
Balık şeklini mi arıyorsun? Kopya vereyim mi? Hadi sana bir ipucu.
Ver.
Evlerin olduğu yere bak. Binaların. Buldum.
Aa!
Balığın yanında bir şekil daha var.
Anne! Anne şuna bak bir az.
Tamam, şu anda kardeş pekmezi karıştırıyor, bir şey yapmıyor. Yiyecek galiba.
Yemek istemiyor ya. Onu tararım. Hadi.
Bak yiyor. Tamam, sen de salatalığı yiyebilirsin.
Anne benim ayağım kanamış.
Neden? Bir yere mi çarptın?
Evet, babayla oynarken biraz.
Bu nereye biliyor musun?
Bak şurası acıdı bak.
Oo, çok acımış.
Beni doktora götürelim o zaman. İyileştirsin doktor burayı.
Tamam, doktora gösterelim. Ne yapabileceğimizi soralım.
Kırmızı bir araba var puzzle'da ama onu hiç bulamadık.
Anne, Robotka bize yardım edebilir.
Evet. Neydi o robotumuzun adı?
Robotka.
Robotko. Peki Robotko bulsun hadi bize. Robotko. Nereye yerleştireceğiz onu biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi yerleştir bakalım.
Ama ben bilmiyorum ki sen biliyorsun.
<laughs> Bunun nereye olduğunu ben de bilmiyorum.
Bakalım. Evet.
Şimdilik burada kalsın. Ama bir tane parçayı yerleştirebilirim, onu biliyorum.
Tamam ama ben bulayım onu.
İster misin?
İsterim evet ama nerede bilmiyorum ki. Ama şunu bir alabilirsin. Şunu koy bir yere.
Hmm.
Ama
Bu buraya mı olacak acaba?
evet, buraya, buraya.
Aa, buldu gökyüzüne.
Robot buldu onu uçan.
Evet, robota teşekkür ederiz. Evet Robotko. Gökyüzünde bir yer daha boş.
Tamam. Ama nerede o da? Önce bunu tak.
Evet, yardım etsin bize. Nereye takıyoruz? Onun pilleri bitmiş. Pilini değiştirmemiz gerekiyor.
Anne bak işte oluyor.
Şimdi nereye takıyoruz bunu? Buraya mı?
Evet, oraya değil. Buraya diyorum. Hemen hemen buraya.
Bravo size. Robotko ile çok iyi buluyorsunuz yerleri.
Ama
Peki gökyüzüne yerleştireceğimiz parça hangisi acaba? Robotko yardım eder misin?
çalıştırayım beni be. Böyle yapayım.
Acaba bulabilecek mi merak ediyorum.
Buldu. Al buldum.
O nereye?
Bu mavi arabanın onu buraya takar mısınız? Tamam olur.
Ama bu nasıl takılabilir ki?
Böyle çevir, öyle takacaksın.
Tak bakalım.
Tamam takıyorum.
Kardeş bu pekmez ama pekmezle oyun oynanmıyor.
Al. Elini mi sürmüş pekmeze?
Puzzle'ın üzerinden pekmez çocuk geçti.
Geldi. Al.
Al şunu. Da
Atmıyorsun Robotko, yerleştiriyorsun.
ta. Yerleştirmiyor. Ama Zeyn nerede?
Kaşığı götürdü bir tane. Şimdi gelir.
Bunu da götürmüş.
Bitiriyor muyuz?
Bitiriyoruz. Ama robot kamyonu bilmiyor ki.
Hadi Robotko. Biraz yavaşsın galiba. Hangi parçayı alacağın için mi düşünüyorsun? Havalarda uçtu. Peki hangi parçayı yerleştiriyorsun? Karar verdin mi?
Verdim. Şunu yerleştiriyorum.
Nereye yerleştiriyorsun bunu?
Buraya.
Nasıl olacak oraya?
Gözle.
Ben bulamadım.
Gözü oraya koyabilirsin.
Nasıl çevirecek miyiz biz onu?
Evet ama oradan
Hangi yöne?
bir oradan oyuncak alıp gel.
Hangi yöne çevireceğiz bu gözü? Böyle olmuyor bak.
Ben onu severim. Aa, ama git. Nerede?
Aa, o şekildeymiş. Robotko ile sen güzel bir şekilde yapabiliyorsun galiba.
Anne ama ben oradan bir oyuncak alayım.
Aa, diğer gözü nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bakalım parçalarda var mı? Bu mu onun diğer gözü?
Bu. Değil.
O sinirli bir otobüs galiba. Mutlu mu?
Güzel bir otobüs. Mutlu.
Çok mu mutlu? Evet, şekiller birazcık farklı. Öyle koy bakalım.
Bu buraya değil galiba.
Değil mi? Böyle denedin mi?
Anladım.
Demek ki oraya değil, buraya olabilir mi?
Olabilir.
Aa, oldu. Demek ki buraya ağzı gelecek. Acaba ağzı nerede?
Az. Az nerede? Ay. Ay.
Bulduk sanki.
Evet, şimdi oldu. Peki bu üstü nerede? Buraya ne gelecek?
Bin tavşan.
Ha, tavşan <laughs> şekli varmış. Ben hiç dikkat etmemiştim. Pekala.
Bu otobüs.
Şu diğer parçalara da bir bakabilir miyiz? Eksik mi var acaba?
Bakabilirsin. O da artık bakacak. Ne yok? Bu robot bu. Robot muymuş bu ya? Çok komik bu robot.
Evet, bayağı komik gözüküyor. Şunun parçasına devam edelim mi?
Olmaz. Bunun pardoncu.
Bunun mu? Tamam, bu buraya değil o zaman.
Nereye bu robotun? Bu robot.
Şuraya dene. Bak burada kaşı var galiba. Bu kaş sanki. Gözleri neredeydi otobüsün?
Anne.
Otobüsün gözlerini bulursan kaşını da bulacak gibisin.
Otobüsün gözleri var ki. Bulduk onları.
Bak bu kaşı yarım kalmış.
Burası mı? Var mı?
Bravo, oldu. Bizim sanki yapbozumuz eksik.
Neden? Var burada, hadi yapbozlar yapalım.
Yap bakalım tam mı göreceğiz.
Nereye burası? Nereye orası? Çevir çevir.
Çevir çevir vur vur. <laughs> O şarkı mı geldi aklına? <laughs> Çevir çevir vur vur. Çevir çevir vur vur.
Pekmezi atmış galiba.
Bir şeyleri düşürmeye başladı. Bu buraya olabilir mi?
Olabilir. Dur. Yardım et.
Gelme. <laughs> Lütfen gelme Ömer Zeyt. Her yerin pekmez olmuş çocuğun. Tepsiye bırak onu.
Hadi gel tepsiye bırakalım bak. Halı da bir pekmez olmuş.
Evet, gel biz bunu tamamlamaya çalışalım.
Bu da pekmez olmuş.
Bu otobüsün bir parçası olabilir mi?
Olmaz. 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 Olmaz.
Buraya olmuyor mu?
Olmuyor be. Nerede yalnız?
Biraz daha çevir buraya bakalım.
Hı?
Bununla aynı renk.
Aynı yere kaba.
Ama olmadı mı?
Olmadı evet.
Çevirip deneyelim.
Lan dur.
Oldu mu?
Hı? Ne oluyor acaba? Ne oluyor başına?
<laughs> Bence şaka yapıyorsun birazcık. <laughs> Şöyle dene, şöyle dene.
Yine bir tane ne yapıyor?
Böyle dener misin?
Bir tane yapıyor.
Tamam, bu tarafa.
Bu tarafta.
Şimdi o kırmızı arabayı yapabilirsin.
Nerede bu kırmızı arabada gözü nerede? Nerede bu kırmızı araba? Kırmızı araba değil bu. Kırmızı araba değil. Sanki ama bilmiyorum ki ben.
Önce bunun parçasını bulalım. Bunun parçası nerede? Kırmızı büyük araba. Parçalara bakar mısın? Şimdi bu kırmızı arabayı tamamlayabiliriz. Bak burada bir köprü var. Köprünün ipleri gözüküyor. O da çok farklı bir yer galiba. Başka bir köprü gözüken var mı?
Bu var. Ama bu değil.
Bakalım yerleşecek mi? Çevir.
Bu var.
Evet oldu.
Şimdi bunu tamamlayabiliriz.
Bravo. Köprü henüz bitmemiş.
Bitmiş bitmiş.
Bir parçası daha var galiba köprünün devam eden.
Motor. Motor var şimdi de. <laughs> Oturdum.
<laughs> Bir pırt sesi geldi.
<laughs> Buraya bir kelebek essek.
Congratulations. Tebrikler. Puzzle'ı bitirdik.